Estetik uygulamalarda tüketici haklarınızı bilmek hem güvenli bir deneyim yaşamanızı hem de olası mağduriyetlerde haklarınızı korumanızı sağlar. İlk olarak hizmet alacağınız güzellik merkezi veya klinik size işlemle ilgili bir sözleşme sunmalıdır. Bu sözleşme işlemin kapsamını, ücretini ve olası riskleri içermelidir. Aydınlatılmış onam formu imzalatılmalıdır. Bu form işlemle ilgili tüm riskleri anladığınızı ve kabul ettiğinizi belgeleyen hukuki bir metindir. Merkez, kullanılan malzemelerin orijinalliğini ve cihazların sertifikalı olduğunu kanıtlamalıdır. Tüketici kanununa göre aldığınız hizmetin kusurlu olması durumunda hizmet ayıbı söz konusudur. Örneğin işlem sonrası yanık, asimetri veya kalıcı iz oluşmuşsa bu bir kusur olarak değerlendirilebilir. Bu durumda güzellik merkezinden işlemin ücretsiz düzeltilmesi, ödenen ücretin iadesi, maddi ve manevi zararlarının tazminini talep edebilirsiniz. Olası mağduriyetlerde haklarınız bakımından hizmetten memnun kalmazsanız veya mağduriyet yaşarsanız güzellik merkezini tüketici hakem heyetine şikayet edebilirsiniz. Ayrıca işlem nedeniyle maddi zarara uğradıysanız, örneğin tedavi masrafları, bunları talep edebilirsiniz. Psikolojik etkiler veya kalıcı bir iz nedeniyle uğradığınız manevi zarar için manevi tazminat davası açabilirsiniz. Lazer epilasyon, botoks, dolgu gibi uygulamalar sadece yetkili kişiler tarafından yapılmalıdır. Yetkisiz bir kişi tarafından işlem yapılması durumunda Sağlık Bakanlığı'na şikayette bulunabilirsiniz. Uygulama sırasında ortaya çıkan komplikasyonlar hizmet verenin kusurundan kaynaklanıyorsa sorumluluk hizmeti sunan kişiye aittir. Hizmet sonrası bir sorun yaşarsanız haklarınızı savunabilmek için delillerinizi mutlaka saklamanız önerilir.